Ee, saat kaç? Daha çok. Ee, şey ben niye başkasına vereyim? Ben gördüm.
Site komple arıcıymış ya.
Bu şans benim ya.
Abi nasibin o zaman hiç.
He.
Ya sen daha önceden atacaksın ki önce sonuca ulaşacaksın. Senin istediğin tam. Yoksa
Ben şimdi basın sitesine ağacın bir tane arı geldi. Bunu almamız lazım. Eğer bize şimdi oraya kovan almaya gelir gelsin de bu arılarla. Ee,
Geç kurtarır yani.
ha, yok
Ama erken kurtarır yani.
Hayırdır ya? Nereden gelmiş bu?
Arı oğul vermiş ha. Görüyor musun? Buçuk diye.
Bak daha şimdi gelince görürsün bak.
Tamam.
Yığıldı paşa buraya toplandılar.
Bunları al eline koy şey.
Elinden al, şöyle içine at.
Hı?
Ben de yardım.
Tabii.
Gördün mü bak medyatik oldu.
Bacana ben aşağıdan tutayım şeyi.
Şimdi olayı. A Haberi çağırın, A Haberi.
Şimdi bacanak bunu böylece içine silkeleyeyim mi? Yoksa bir şey mi yapayım?
Hele önce bir silkele bakayım, geliyor mu?
Silkele silkele, ondan sonra da elini, elini alırsın.
Abi o silkelenmez. Yok yok.
Yok. Bacanak elimden içine atıyorum.
Ha ha, elinden al, içine at. Dökme.
Vallahi alabildiğim kadar aldım bacanak.
Bir de, bir de ana arıyı alacağım diyordu. Hani ana arıyı almadan yaptın?
Ama ana
Tamam onlar inerler, gel sen.
Dur.
Al. Ha. Ona çuvalı nerede? Gel. Koy yere koy, yere koy. Yere koy. Ha, tamam.
Sabah baktığımızda bir baktık ki etrafta bir arılar uçuşuyor. Ee, bir de baktık ki buraya e, şu ağacın içerisine güzel bir e, talih kuşu oğul geldi. Dedik ki hani oğul e, arıların kanununa göre oğul görenin ve bulanındır. Biz de arıya şimdi e, kovan getirdik. Kovanın içerisine arı topluluğunun içerisine aldık. Bu sene için çok arı olmayacak gibi gözüküyor ama sene için çok güzel bir arı olacağını düşünüyoruz.